Akşam yaptığımız, hani boşta kaldık dedik ya, boşta kaldığımız dakikalarda yaptığımız takım. Şimdi bayağı bir yol geldim. Ambarlı'ya kadar geldim. Ambarlı'da indireceğim. Bakalım takım çalışıyor mu? Ayaklığını beraber yaptık. İğneleri beraber bağladık. Eğer balık çalışıyorsa, takım çalışıyorsa balığı yakalayacağız. Ve yaptığımız takımı perçinlemiş olacağız. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Bize de rast gelsin. Bir başlayayım bakalım. Birazdan beraberiz. Siz.
İyiyiz Allah'a şükür abi.
Var mı bir şeyler?
Atameter'de bir kere karşılaşmıştık.
Eyvallah eyvallah. Çıkarabildin mi? Yazıyor balık.
Ya abi canlı yayın orada geziyordu ama kayboldu balık ya.
Var ama altımda bak balık yazıyor. Arkadaşlar böyle güzel işte dostlarla selamlaşa selamlaşa yol geldik. Şimdi de balığa atacağız.
Ben alayım mı ben?
Saldık. Ambarlı'dayız. Bakalım. Bir bez alabilir miyim İbrahim abi? Şurada bir bez var gerçi.
Ee, babayı al, almayalım. Balık çıkarsa bir daha alırlar.
Balık çıkarsa belki yakalayamayacağız. Balığı beceremeyeceğiz belki.
Alırız ya, ben biliyorum ama. Biliyorum bile yani.
Bilemezsin onu.
Sen atmayın kovayı.
Al. Al sen elinde kovan gibi malın olsun.
Dursun orada. Orada atıyorsun falan. Kovayı saklayacağım bana.
Hava biraz lodostan geliyor abiler. E, eyvallah abi, hoş bulduk. Rast gelsin. Rast gelsin. Evet abi, dostlarla bu iş gerçekten keyifli. Şu abi giderse biz de balığa bakacağız. Geleyim mi İbrahim abi?
Kovayı gidip bak şu şeye kovayı.
He?
Şu kovayı
Işıkları çeker, her zindan kapkara olur.
Su koyman gerek var mı? Yok.
Yok yok, suya gerek yok. Şimdilik yok.
Ya. Su.
Çıkar abi.
Yok sen de çıkar, senin orada su. Parçaları falan.
Olsun, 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 olsun. Daha artık eve geldik artık. İş bitti.
Yok yok.
Islanabilirsin, kirlenebilirsin.
Sen de sanma ya.
Bak geldi bile.
Ne geldi? Al.
Su su.
Evet, onu yakala ya.
Arkadaşlar, takımı indirdim. YouTube çekimini bile açtım. Dün yaptığım takım var ya, onu kullanıyorum şu anda. Aşağıda balık yazdı. Seneler önce avlandığım bir mera bu benim. Şurayı kapatalım. Bir silelim, ayaklarımız ıslandı. Yandan su aldık. Güzel bir öbek balık yazdı. Üstünden geçtim, heyecanlandım, indirdim takımı. İnşallah çekeceğiz. İbrahim abi rastgeleye devam der misin?
Rastgeleye devam. Ben de çekerim şimdi balık çıkarsa.
Adamsın.
Bakacağız.
Of, kalbim çıkacak yemin ediyorum ya.
Ayaküstü balık.
Yemin ediyorum kalbim çıkacak.
Siftah.
Limana şu kadar kaldı, az kaldı ama balığı görünce indirmek zorundaydım. Balığın içinden geçiyoruz yine. Abiler ilk balığı yapıştırdım.
O aldım. Tamam, ben de güzel.
Ah!
Geliyor bir de.
Hoppa, bir daha aldım. Çıkma üste çıkma üste çıkma. Çıkma.
Evet, işte bu da. Hadi hayırlı olsun ilk balığımız.
Abiler bu da demektir ki takım çalışıyor dediğim gibi. Siz de görmek ister misiniz? Dediler ki buralar biraz boş kalmış. Biz de onu dolduralım. Ne diyoruz?
Rastgele.
Size de rastgele devam. Ya Allah.
Üçüncü aldım.
Elhamdülillah ya. Takım çalıştı. Bir yem daha. Sonra bir iki dönmeye devam. on tane zargana tuttuk zaten. Devam edelim bakalım. Hocam.
Rastgele bereketli olsun.
Ölüyorum.
Ha, çektim ben de bak.
Kederimden ölüyorum. Bir yem daha.
Arkadaşlar, canlı yemde balığı hemen pes etmeyin. Canlı yemin bir özelliği yeminizi kovalayacaktır daha. Çünkü arkasından kan geliyor. Lüferin de en çok sevdiği şey kandır. Köpek balığı misali. Rastgeleye devam.
Şimdi açayım mı?
Yok.
Ya.
Sabreden derviş muradına ermiş. Sabreden lüferi görür gibi görünüyor. Yeni gelen arkadaşlar. Canlı yemle zargana ile uzun olta yapıyoruz. Bir balığı çıkardık beraber. Bir balığı çıkaramadık. Bir balık daha çıkaracağız nasipse. Ya Allah. Hmm, bak size de yapayım bunu. YouTube'dayız arkadaşlar, idare edin. Tamam, kofonadan sonra diyorsunuz ama yok kardeşim, bu da güzel. Baksanıza şunun güzelliğine. Yavaş sevgilim, yavaş yavaş. Benim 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 yemeyin. Benim benim. Evet.
Allah. Evet, canlı yayında bir lüfer yakaladık. Kamera zaten kayıttaydı. Hemen bir yem daha alıp geleyim mi, ister misiniz? Bir basayım arkadaşlar. Kamerayı kapamıştım. Bir karavana verdim. Balığı çok güzel yazdırdım. İlk defa geldim geleli o kadar güzel balık yazdı. Dedim vuracak. Vurdu da ama yürümedi. Aldı gitti. Olsun. Bu sporda her şey var. Hep bana Rabbena yok. Al gel sevgilim. Eyvallah kardeşim.
Baba Bodrum'dan ne zaman geldin?
Yeni geldim daha, geçerken sizin balıklara iliştim birazcık.
Aynen ya, orayı kuruttun, buraya mı geldin?
Hı hı. Şimdi biraz burada keyif yapıyorum.
Baba senin tekne karşıda mı?
Yok, Samatya'dayım.
Samatya'da mısın ha? Videolarda bakıyorum burası neresi neresi tam çıkaramıyorum.
Samatya.
O mu orası?
Rast gelsin.
Demek Marmara'nın lüferinin tadını tutmuyor Ege'ninki.
Yok, hiç hiç.
Öyle diyordun zaten.
Hiç. Şu balığın üzerinden tekrar geçmem lazım. Aynı zamanda dostlara da cevap veriyoruz. Vay be. Güzel balıktı be. Yarısını almıştı arkadaşlar. Size de anlatayım. Kamera kapalıydı. İki yem. Biri karavana, biri içeride. Evet. Yine gel, geldi altımıza. İlginç bir şey var. Bu sefer yem önde. Yok, arkasında da var. Oho, bunlar burada. Katliama gelmişler. Oltayı üstünden geçirirsek yine kıtırdatacak. Evet, kıtırdatması lazım. Şurada vurması lazım. Arkadaşlar oradan bağırıyor. Kofonadan sonra bu gider mi? Vallahi çinekop da gider. Bize dişli olsun. Böyle elimde hissedeyim yeter. Ama vurman lazımdı. Balık terse mi gitti? Balık terse mi gitti? Yemi gördünüz mü ne hale getirmiş? YouTube göremedi. Bu sefer Instagram gördü. Tersi oldu. Artık bülbül ötmüyor. Gül dolu penceremde.
Yalnız hatıran kaldı. Ah boş kalan çerçevemde. İsmet, İsmet Şirin'i gördüm. Kardeşim gelmek üzereyim Allah nasip ederse. Gördünüz. İbrahim abi bir daha vurdu.
Ha, iyi.
Demin yememe bakıyordum. Acaba balık mı vurdu diye. Çekerken balık yakalandı. Balık yemi bozamamış. Balık yemi bozamamış. Tekrar aynı yemi indirdim. Keşke onu çekebilseydim. Şarjım çok azdı, çekemedim. Şöyle ayarlayayım. Bir yemle iki balık oldu. Ben de battım ama değer be. Bizim takım çalışıyor arkadaşlar. Hemen bir yem alıp geliyorum. Bu işi bitirelim. Evet, bir yem daha takıyorum. Karşınızda bir zargana daha. Gel sevgilim gel. Bana bir balık getir, tamam. Gerisi senin olsun. Al gel bakalım. Vay be, bir yemle iki balık oldu. Keşke şarjım bitikti işte, çekemedim onu. Hem video hem balık bir arada olunca biraz zor oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Vay be. Yalnız işin kötü tarafı avcılar, Ambarlı'dayız. Buraya lağım bastılar. Çok şaşırdım gerçekten ya. Hadi bakayım sevgilim, yapıştır. Umarım ekranın görüntüsü iyidir. Biri vardı, biri vardı. Hoppa, tık etti. Bu çok büyük bir balık değildi ama aldık yine de. Yine de aldık arkadaşlar.
Geçmiş olsun. Aldığımız balığı kaçırdık. Olsun, üzüldük mü üzülmedik. Hemen yemle geri geliyorum. Dostlar, sondan bir önceki yem. Deminki yeme gelen balık ufaktı. Ağırlığını aldım onun, küçük bir balıktı. Kaçtığına üzüldük mü üzülmedik. Söz konusu bile değil. Yerisi dolar. Yeri dolar yani. Siz benim yerisine dediğime bakmayın. Al gel sevgilim. Sondan bir önceki yem. Güzel canlı yayınlar yaptık. Falan filan oldu yani. Güzel oldu. Hava Poyraz'a döndü. Çoraplar ıslandı. Lağım suyu geldi. Hadi bakalım, yapıştır burada. Evet, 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 evet. Laf dinlemesine bayılıyorum balığın. Bak, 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 bu kovalayanlar, bu fırlamalar. Bak bu kovalayan, bu fırlamalar. Rast gelsin. Evet. Millet biraz karışık gezdiği için kendimize yer açtık. Biraz kendimize yer açtık açıkçası. İndirelim bakalım. Son yemi de bir vurduralım şurada. Biri vardı, biri vardı, seni seven, sana tutkun. Vay be, güzel bir dönüş oldu be. Son yem, ondan sonra basıyoruz limana.
Yani burada dönsem istavriti de yediririm gibi geliyor. Canlı istavritim var. Çünkü istavritle geziyor. İstavrit var altında hayvanın. Ama yol geldik. Artık limana gitme zamanı. Basacağız, limanımıza gideceğiz. İbrahim abi.
Merhaba abi, hürmetler, saygılar.
Eyvallah abi.
Hocam.
Eyvallah abi. Yapıştır. Kandırmaya çalışıyorum oğlum. Son yem.
Her yol Ankara.
Yıllar önce avlanmıştım arkadaşlar. on metre büyük bir baraküda teknem vardı. Bununla buraya gelip avlanmıştım en son. Sonra bir daha buralara düşmedik. Boğaz'dan çıkmadık. Ama artık her yerde görüneceğiz Allah'ın izniyle. Şartlar uygun olduğu sürece, sağlık sıhhat yerinde olduğu sürece. Ben için çıkmaya gücüm kalmadı. Ömrüm hiç gibi geçti. Hadi be. İnce balık da var. Demin çıkardığım yeni lüfer olmuş daha.
Reis her yol Ankara, nere fark etmez.
O sebeple o da tıkırtı yapıyor olabilir. Ama demin onu seyrettiremedim. İlk balığı aldım. Bir yemim bozamadı. Yukarı alırken yemi bakayım diye kontrol ederken iğneye takılmış. Yem canlı geldi. Yarı böyle baygın. İndirdim. O ikinci balığı siz gördünüz. Hadi be babacığım. Son yem bak. Çak bunu da gidelim. Yoldan gelmiyor olsaydım istavritlerin alayını indirirdim aşağıya.
Şimdi o bitiyor.
Evet evet, o yön veriyor. Buradan sonra artık yön veremez gemi. Şeye iniyor. İçeri giriyor. Mal boşaltmaya, konteynere iniyor.
Orta sıra bekliyor.
Lağım suyu geldi, görüyor musun? Lağım suyu bastılar.
Ya da
Şuradan geliyor, şuradan. Belediye basıyor. Kim basacak?
Rastgele.
Eyvallah abi, rast gelsin. Oltalar karışmasın, çekelim arkadaşlar. Size bir bomba söyleyeyim mi? <laughs> Dönerken knockout. Arkadaşlar, bir programımızın daha sonuna geldik. dokuz yem altı balık iyi rakam. dokuz yem altı balık iyi rakam. Rüzgar var biliyorum, ses az geliyor. O yüzden biraz bağıracağım. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Takımımız çalıştı. Takımı izlediniz, sonra da bunu izlediniz. YouTube'da bizi izlemeye devam edin. Instagram'da bizi izlemeye devam edin. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Daha güzel trofeleriniz olsun. Daha güzel ömrünüz, daha güzel balıklarınız olsun diyelim. Rastgeleye devam. Hadi bakalım. Limana.